Bebeklerde göz sulanması nedir?
Bebeklerde gözyaşı sistemi aslında doğduktan sonra 24-72 saat içerisinde, yani doğduğumuz zaman gözyaşı salgımız aslında hemen başlamıyor. 2-3 gün içerisinde başlıyor. Bazen bebeklerde kanal tıkalı olarak doğduğu için, yani boşaltım kanalı gözyaşı salgılanmaya başladığında da bebeklerde aşırı sulanma görebiliriz. Buna bebeklerdeki kanal tıkanıklığı diyoruz. Ama ayırt edilmesi gereken çok önemli bir şey var. Bazı bebeklerde göz kapağı veya kirpikler içeriye dönerek doğmuş olabiliyoruz. Bunu mutlaka bakıp uygun tedavisini yapmak gerekiyor. Yine bazen göz kapağımız henüz prematür bir sistem olduğu için içine kaçan yabancı cismi tam dışarıya atamıyor. Bunun için de göz aşırı sulanarak oradaki yabancı cisimden gözü korumaya çalışıyor. Yine göz yüzeyinin bazı hastalıkları ya da doğuştan glokom göz tansiyonu hastalığında aşırı sulanma olabiliyor. Bütün bunların uzman bir göz hekimi, iyi bir oküloplastik cerrah tarafından mutlaka değerlendirilmesi, ona yönelik de tedavilerinin planlanması gerekiyor.